Fasulye taze, konserve ve kuru olmak üzere değişik şekilde değerlendirilen, besin değeri çok yüksek olan, hemen hemen tüm dünyada bol miktarda tüketilen önemli bir kültür bitkisidir. Orta Amerika kökenli olan bu kültür bitkisi 250 yıl önce Anadolu'ya gelmiş ve çok geniş bir yayılım alanı bulmuştur. Taze fasulye A, B1, B2 ve C vitaminlerince zengindir. Taze fasulyede vücutta biriken asidi nötralize edebilecek baz fazlalığı da mevcuttur. Fasulyenin hazım olabilirlik oranı %84.1'dir. Hatta fasulye baklalarında bulunan fasol ve fasolin maddelerinin şeker hastalığında kullanılan insülin karakterinde olduğu ve bu yüzden kandaki şeker miktarının düşürülmesinde kullanıldığı bildirilmektedir.
Taze fasulye tüketimi yanında işlenmiş olarak konserve, hazır yemek ve turşu olarak da değerlendirilmektedir. Dünya taze fasulye üretimi 4,3 milyon tondur. Bu üretimde Asya ve Avrupa kıtasındaki ülkeler önemli paya sahiptirler. Dünyada en önemli taze fasulye üreticisi ülke Çin'dir. Ülkemiz ise yaklaşık yarım milyon ton taze fasulye üretimi ile Çin'den sonra dünyada ikinci sırada yer almaktadır. Ülkemizde taze fasulye üretimi iller bazında incelendiğinde Samsun ili yaklaşık 70 bin ton en önemli üretim merkezidir. Karadeniz bölgesi ülkemizde taze fasulye yetiştiriciliğinin en fazla yapıldığı bölgelerden birisidir. Bölgede açıkta yetiştiricilikte genellikle sırık ve bodur çeşitler kullanılmaktadır. Son yıllarda kapama olarak yapılan yetiştiricilikte bodur formlu çeşitlerin kullanımı yaygındır. Çünkü sırık fasulyede işçilik ve sırık maliyetleri yüksek olduğu için bodur formlu çeşitler tercih edilmektedir. Taze fasulye ılık iklim bitkisidir. Bu bakımdan ilkbahar ve sonbahar arasındaki devrelerde rahatlıkla yetiştirilebilir. Fasulye gelişme devresi içinde 20-25 derece arasında sıcaklıklar ister. 27 ile 32 derece sıcaklıkta çiçeklerini döker ve düşük sıcaklıkta ise gelişme durur. Fazla nemlilik bitkilerin büyümesini durdurur. Hastalıkların kolay gelişmesine sebep olur.
Fasulye tohumları toprak ısısının 20-30 derece arasında olduğu zaman en iyi çimlenme göstermektedir. Minimum 10 derece toprak ısısı gereklidir. Bodur taze fasulyeler için minimum 10-13 derece, sırık taze fasulye için de 14-15 derece ısısında toprak sıcaklığı olması istenir. İlkbaharda ekimden önce toprak tekrar kaz ayağıyla sürülür ve arkasından diskaro geçilerek toprak ekime hazır hale getirilir. Hububat ekili tarlaya taze fasulye yetiştirilmesi düşünülüyorsa, hububat bitkilerinin hasadından sonra anızın sökülüp toprağa karıştırılması amacıyla 5-7 santim derinliğinde sonbaharda sürüm yapılır. Açıkta taze fasulye yetiştiriciliğinde Mart sonu ve Nisan aylarında ekime başlanır. Fakat iklim şartlarına göre Mayıs ayının son haftasına kadar kademeli olarak ekim yapılabilir. Örtü altı taze fasulye yetiştiriciliğinde ilkbahar döneminde 1 Mart, sonbahar döneminde 15 Temmuz 1 Ağustos tarihlerinde tohum ekimi yapılır. Geniş alanlarda bodur taze fasulye yetiştiriciliği yapılan yerlerde sıra usulü mibzerle ekim yapılır. Sıra arası 50-65 santim, sıra üzeri 10-25 santim. Ve 2,5 santim derinliğe tohum bırakılır. Tek ara 5 ila 7 kilogram tohum ekilir.
Sırık taze fasulye yetiştiriciliğinde karışık ekimi yanında mısır ile sırık kullanarak söğüt fındık dallarıyla yetiştiricilik yapılmaktadır. Sırık taze fasulye yetiştiriciliğinde ocağa 5 ila 7 adet tohum gelecek şekilde ekim yapılır. Ocaklar arası 1 metre mesafe bırakılır. Sırık fasulyeler bodur fasulyelere nazaran topraktan daha fazla besin elementi kaldırır ve toprağın gücünü azaltır. Fasulyeler için tavsiye edilecek tabi ve ticari gübre miktarları her şeyden evvel topraktaki besin maddeleri miktarları ile ilgilidir. Toprak tahlili neticelerine göre ihtiyaç duyulan gübrelerin verilmesi en doğru yoldur. En uygun toprak olarak kabul edilen kumlu, tınlı topraklara birkaç senede bir dekara 2 ila 3 ton olmak üzere yanmış çiftlik gübresi verilir. Dekara 2 ila 5 kilogram saf azot, 4 ila 6 kilogram fosfor, 3 ila 5 kilogram potasyum verilmelidir. Çimlenmekte olan tohumlara herhangi bir ticari gübrenin zararının dokunmaması için gübrelerin tohumların ekildiği yerin en fazla 5 santim kadar uzağında ve 7 ila 5 santim derinliğinde verilmesi uygundur. Fasulye tamamen toprak yüzeyine çıkıp 4-5 yapraklı olana kadar ilk çapalama yapılır. Bitkilerin dallanma devresinde çiçek açmadan önce birinci çapadan 2-3 hafta sonra ikinci çapa yapılır. Çiçeklenme döneminde çapalama işleminden kaçınılmalıdır.
Vejetasyon devresinde taze fasulye bitkisinin su ihtiyacı en az 300-450 mm'dir. Bitkiler jeneratif devrede tam çiçekteyken sulanmamalıdır. Sulama zamanları fidelerde 3 yapraklı asıl yaprağın görünmesi sırasında, çiçeklenmeden evvel, meyve tutumundan 10 gün sonra ve hasattan bir ay önceki devrelerde olmak üzere sulama yapmaktır. Sık ve hafif sulama yapılmalıdır. Çünkü taze fasulye sık aralıklarla sulanmayı sever, bol sudan hoşlanmaz. Taze fasulye bitkisi hastalık ve zararlara karşı çok hassas bir bitkidir. Tohum çıkışından sonra dana burnuna karşı ilaçlı kepek atılmalıdır. Fasulyede görülen belli başlı hastalıklar: antraknoz, pas hastalığı, fasulye mozaik virüsü, kök çürüklüğüdür.